Yezidler iftira atan bize hep, yokla kefenin içinde yoktur cep. Yılan olmuş sürünür görmek acep. Pirin Teslim Abdaldan dile medet. Deryada ummanda derdi ben balık, yiğitse kurtarsın pirsizi çığlık. Mezarı olan içinde o dallık, Pirin Teslim Abdaldan dile medet. Ölmeden ölmezin var idi ahdü, bulunmadı dü cihanda tek dostu. Lanetler kazanan darda mı durdu, Pirin Teslim Abdaldan dile medet. Benim aptalın atası piridir. Pirler piri el bağbu hak Ali'dir. Pir nefesin veren yol dirisidir. Benim aptalın atasından medet.